Daha da enteresan bir diyalog Ziraat Bankası'nın genel müdürüyle Erdoğan arasında yaşanıyor. Zannediyorum adamın son ayı olabilir Ziraat Bankası Genel Müdürlüğü'nde. Çünkü yürek yemiş gibi enteresan diyaloglar geçti. Adam diyor ki ben diyor en çok yardımı ben yaptım diyor. Merkez Bankası'ndan bile daha fazla yardım yaptım diyor. Erdoğan da diyor ki sen mi diyor.
Doğru mu diyor?
Buradaki en büyük hayırsever benim efendim.
Ha?
Buradaki en büyük hayırsever benim.
Yok ya.
Ben parayı açmasına engel değilim. Merkez Bankası 30 vermişti, 21 ben vermiştim.
Koskoca
Adam en yüksek hayırsever benim diyor. Sanki babasının parasını veriyor ya da kendi cebinden <laughs> veriyor. İnanılmaz yani adamdaki ya bir bürokratın delirmişliği diye okuyabiliriz herhalde bu ifadeleri. Erdoğan bile diyor ki yok artık.
devlet bırak. Ben verdim deme.
Evet, size söyleyeyim efendim.
Devlet verdi.
Tamam, devlet.
Evet. Bazen devlet kurumları hava atıyorlar da diyorum ki ya millet verdi, devlet verdi. Sizler de aracı oldunuz. Hayırlı olsun.
Yani adamlarda müthiş bir şey. Artık şey algısı kopmuş arkadaşlar. Bu paraların milletin parasının olduğuna, hani vergilerden, oradan, buradan, ya milletin olduğuna dair bir algı kopmuş adamlarda. Ben diyor verdim diyor. En büyük hayırsever benim diyor. Ya sen kimsin? <laughs> Ziraat Bankası olmasa. Yani vallahi Erdoğan kibarlık etmiş orada. Ben deme ya devlet hani milletin parası diye. Tabii siyaset dilini bildiği için orada işi düzeltmeye çalışıyor ama rezil bir ifade yani. Gerçekten rezil bir ifade.